Ah evet çocuklar. İşte kardeşim fakirin yaşadığı şehir burası.
Patron patron, senin kardeşin kim ya?
Benim kardeşim fakir. Ama yıllardır görüşmüyoruz. Artık görüşme zamanı.
Ya patron, nereden bulacağız koskoca şehir ya? Fakir diye birini nereden bulacağız şimdi?
Merak etmeyin çocuklar. Bu şehrin başkanıymış fakir. Onu herkes tanır. O yüzden şimdi gidip markete soracağız.
Tamam patron, o zaman gidelim.
<laughs> Merhaba beyefendi. Bu marketin sahibi siz misiniz acaba? Ya benim de. Ben seni ilk defa görüyorum bu şehirde ya. Kilolu da sensin, tamam mı? Ayı. Boy.
Ah, sakin olun kilolu bey ya. Adınızı bilmediğim için soruyorum. Adınız ne acaba?
Bak aslanım, bak koçum. Benim adım Recep İvedik. Vallahi öğretirim adımı sana ha. Boy.
Ah Recep Bey, kusura bakmayın ya. Buralarda fakir diye biri varmış. Tanıyor musunuz acaba?
Ya tanıyorum ya, tanımaz olur muyum? Fakir ya. Bizim bu şehrin başkanıdır fakir. Ne oldu, niye sordunuz?
Ah Recep Bey, o kişi benim kardeşim olur. Kendisi nerededir acaba?
Vay öyle mi? Sen fakirin kardeşisin ha. Ulan yıllardır neredesin?
Ah Recep Bey, işimiz vardı gelemedik. Mecburen şimdi gelmek zorunda kaldım yani.
Vay demek öyle. Sen fakirin kardeşisin ha. Fakir şu an belediye binasındadır ya. Git oraya bak bakalım orada mı?
Ah Recep Bey, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, kolay gelsin.
Tamam canım benim, git bakalım orada mı fakir? Fakire gidince de selam söyle ha. Ne garip sesli adam ya. Boy. Aa fakir kardeşim, sonunda seni bulabildim. Aa senin ne işin var ya burada? Beni nasıl buldun? Ulan fakir hiç değişmemişsin ha. Aynı bıraktığım gibi. İnsan abisini özlemez mi ya? Gel sarıl bana. He, şimdi kardeşim mi olduk? Yaptığın kötülüklerden sonra. Sonra bana sarıl diyorsun. Senin gibi abi olmaz olsun be. Fakir ayıp oluyor ama. Onlar 10 yıl önce yaşanan şeyler. O altından çok sular aktı. Ama gel barışalım, hadi gel. Vay demek barışmak istiyorsun. Hangi rüzgar esti de barışasın geldi he? Fakir, annemiz babamız bizi terk ettikten sonra sen okudun adam oldun. Ama ben sokaklarda sokak çocuğu oldum. Biliyorum ikimiz de çok şey yaşadık ama artık barışmamız lazım. Ya neden ya? Niye ben seninle barışacağım ya? Allah Allah, yaptığın kötülüklerden sonra ben seninle niye barışayım? Fakir, çünkü ben senin abinim. Abiler her zaman haklıdır, tamam mı? Hadi barışalım artık. Ya ben seninle barışmak falan istemiyorum. Gidin bu şehirden, istemiyorum seni.
Patron patron, istersen dövebiliriz bunu. Evet patron, emret ağzını burnunu kıralım.
Hayır çocuklar, kesinlikle olmaz. Hayır, o benim kardeşim.
Barışacağız değil mi fakir? Vay, demek pişman oldun ha. O zaman barışalım seninle. Ama bir yanlışını görürsem var ya, yollarım seni bu şehirden. Ya tamam fakir ya, merak etme. Ben artık çok düzgün bir insanım. Merak etme, bunu sana kanıtlayacağım. Hadi bakalım, göreceğiz. O zaman gel seni ailemle tanıştırayım. Gel bizim eve götüreyim seni. Vay fakir, demek evlendin, çocukların oldu ha. Tanışmayı çok isterim. Çok merak ettim şimdi. Tamam o zaman, hadi gel takip et beni. Miray aşkım, biz geldik. Bak seni kiminle tanıştıracağım.
Aa fakir, bunlar da kim ya? Bu kadar adamı niye eve aldın? Bunlar kim?
Miray aşkım, hani vardı ya bir tane 10 yıldır görüşmediğim abim. Bak o geldi.
Merhaba Miray Hanım, nasılsınız acaba?
Vay, demek fakirin abisi sizsiniz. Fakir sizden çok bahsetmişti.
Evet evet, fakir beni çok sever ya. Çocukluğumuz beraber geçti.
Aynen aynen, sizin ne kadar ahlaksız bir dolandırıcı olduğunuzu söylemişti fakir bana.
Ya fakir, insan abisinden böyle mi bahseder ya? Ulan çocukluğumuz beraber geçmedi mi? Ya abi, çocukluğumuz beraber geçti ama senin dolandırıcı olduğun şeyini değiştirmez yani, lütfen. Fakir, onlar eskidendi ya. Artık çok düzgün bir insanım ben. Abi tamam, iyi bir insansın da bu iki dallamayla niye geziyorsun o zaman? Fakir, onlar dallama değil ya. Onlar benim arkadaşlarım, adamlarım. Merak etmeyin, bizi korusunlar diye. Ya abi bak, hala korunmaya çalışıyorsun. Normal bir insan olsan hiç korunmaya ihtiyacın olmaz. Bak benim hiç korunmaya ihtiyacım yok mesela. Vay fakir, bu senin çocuğun mu ya? Ulan kocaman olmuş ya. Baksana, aynı sana benziyor. <laughs> Aynen abi, bu benim oğlum Arda. Daha okula yeni başladı kerata ya, büyüdü. Vay fakir, aileni kurmuşsun, evini almışsın. Ulan biz küçükken, fakirken, dilenirken böyle miydi be? Helal olsun sana be. Neyse, biz sizin rahatınızı bozmayalım. Biz artık gidelim.
Aa, yıllardır görüşmüyorsunuz, barışmışsınız. Ama bir iki gün kalmadan gidilmez ki, fakir abini ikna et.
Aynen baba ya, amcam gelmiş, amcam gelmiş, oley, birazcık bizde kalsın.
Aynen abi, nereye gidiyorsunuz ya? Daha yeni geldiniz. Sen benim huzurumu bozmazsın, sen benim abimsin. Ulan be, çok duygulandım ha. Küçücük çocuk büyümüş de abisini misafir ediyormuş, bak sen. Ne demek abi ya, istediğin kadar kalabilirsin ama hainlik, dolandırıcılık, milleti dolandırmaya çalışma, tamam mı? Ya fakir, sen bana güven ya, merak etme. O işler artık eskide kaldı. Vay, demek öyle. O zaman seni Kerem komiserle Zengin'le de tanıştırayım. Onlar benim en yakın arkadaşım. Aa gerçekten mi? Ulan çok sevindim ya. Hadi fakir gidelim. Heh, Kerem komiserle Zengin de buradaymış. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz fakir ya, dolaşıyoruz. Aa bunlar da kim? Fakir, bu yanındakiler de kim ya? Kerem komser, Zengin, bu yanımdaki abim. Diğer ikisi de onun arkadaşları. Tanıştırmak istedim sizle. Aa fakir, senin abin mi vardı ya? İlk defa duyuyorum. Fakir kardeşim, sen abinle hiç görüşmezdin ya. Ne oldu? Vallahi Zengin, 10 yıldır görüşmüyorduk.
Bu şehre gelmiş, artık barıştık. Vay fakir, abinle 10 yıldır niye görüşmüyordun ya? Bundan niye bizim haberimiz olmadı? Ya abim eskiden çok kötü biriydi ya ama şu an çok iyi biri, değil mi abi?
Aynen öyle. Artık bıraktım kötü işleri. Artık
düzgün bir insan olacağım ve kardeşimin yanında duracağım. Vay fakir, demek abinle barıştın ya. Çok iyi çok iyi. Hoş geldin abi. Ya iyiyiz iyiyiz de zengin, ben bunun tipini hiç beğenmedim ya. Değişik bir halleri var baksana. Aynen Kerem komser, yanındakiler de çete gibi bir şey ya, baksana.
Ya arkadaşlar merak
etmeyin ya, onlar benim en iyi arkadaşlarım, merak etmeyin. Biz bu yaşımıza kadar sokaklarda büyüdük. Fakir de sokaklarda büyüdü ama o okudu, adam oldu ama biz olamadık ya. Evet abi, artık sana bu şehirde iş buluruz, güzel de çalışırsın. Artık sen de düzgün bir adam olacaksın, değil mi? Tabii ya tabii, artık ben çok düzgün bir adam olacağım. Kardeşimle beraber bu şehirde mutlu mesut yaşayacağım. Aa çok sevindim barıştığınıza. İyi ki bu şehre gelmişsiniz ya. Aynen aynen fakirin abisi, merak etme biz sana göre bir iş buluruz ya. Abi benim şimdi Kerem komser zenginle bir işim var. Sen de eve geçersin, tamam mı? Akşam görüşürüz.
Ah tamam kardeşim, görüşmek üzere akşam, bay bay.
<laughs> Artık zenginle fakiri de kandırdığıma göre planımın son aşamasına da geçmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>